Anadolu'nun sevilen lezzeti kuru bamyanın kilosu Bolu'da sekiz yüz ila bin lira arasında satılıyor. Mevsiminde sabah güneş görmeden özenle toplanarak kurutulan bamya vatandaşlar tarafından da ilgi görüyor. Kuru bamya binbir zahmetle kurutulduktan sonra fiyatı bin liraya kadar çıkıyor. Dükkanında kuru bamya satan Aktar Mehmet Kahraman şöyle konuştu.
Benim ismim Mehmet Karaman. Kuru bamya fiyatları e, yüksek ama tabii her şeyin yüksek olmasıyla orantılı yüksek. E, normalde çiçek bamya bir gram altın kaç liraysa o fiyattaydı. Şu anda da aynı yani diyeyim yani.
Kafa kafaya gidiyor gram altın.
Yani çiçek bamya da öyle yani. Yani gramajıyla.
E, fiyatının bu kadar pahalı olmasının sebebi zahmetli.
Zahmetli olması. Ben bizim annem de eker. Yani bunu her gün toplamak gerekir, şey yapma. Bence hak ediyor yani şu andaki piyasa şeylerine göre. Ama tabii yüksek olduğu için eskisi kadar alım şeyi biraz azaldı yani. Fiyatının yüksek olması.
E, müşterilere ne kadarlık satıyorsunuz? Gram gram mı satıyorsunuz?
Eskiden genellikle hep yüz gram alırlardı. Yani şu anda yüz gramı yüz lira falan. Artık elli gram almaya başladılar. elli gram, yetmiş beş gram. Ee, yani
Özel bir e, şey diyebilir miyiz toprak ürünü bunun için? Özel.
tabii aynı zamanda çok faydalı bir şeydir yani. Bitki.
Toprağın mücevheri gibi bir şey.
Evet, evet. Zahmetli.